Olasılıkla gelebilecek en zor soru bu. Bundan daha zor soramazlar. Bundan daha zor sorarlarsa büyük tepki olur ama böyle de sorma ihtimalleri çok yüksek. Evet çocuklar. Şimdi Arda, Berk, Can bir körebe oynuyorlar. Ebe olan kişiler diğerlerinden birini yakalamakta. Yakaladığı kişi yeni ebe olmakta. Yeni ebe için benzer şekilde devam etmekte. Şimdi önemli olan burası. Arda ebe ise %60 olasılıkla Berk'i, %40 olasılıkla da Can'ı yakalar. Berk ebe ise %80 Arda'yı, %20 olasılıkla Can'ı yakalıyormuş. Can ebe ise %40 olasılıkla Arda'yı, %60 olasılıkla Berk'i. Bu oyunda ilk ebe Arda olduğuna göre üçüncü ebenin tekrar Arda olma olasılığı kaçtır diyor. Evet çocuklar. Gerçekten kafa karıştırıcı bir soru. Ben tablomu burada yaptıydım. İki olasılık var çocuklar. Arda birinci ebe olacağı kesin. Arda ya Berk'i seçecek ebe olarak ya da Can'ı seçecek. İlk önce Berk'i seçsin çocuklar. Arda'nın Berk'i seçme olasılığı kaç? %60. %60. %60. O zaman şuraya hemen %60 diyoruz. %60. Berk de Arda'yı seçmek gerekiyor. Çünkü niye? Üçüncü ebenin tekrar Arda olması gerekiyor. O zaman %60 çarpı Berk'in Arda'yı seçme olasılığı kaç çocuklar? %80. %80. O zaman %60 çarpı %80'den o zaman birinci olasılığımız sadeleştirmeleri yaparsak %48 oluyor değil mi? Şimdi tabii şöyle işlem yaparsak 60 çarpı 100, biraz hızlı geçiyorum onları. Bir tanesini göstereyim. 80 çarpı 100, şu sıfırlar gider, şu sıfırlar gider. 6 kere 8 48 bölü 100 buradan geliyor. Evet çocuklar, şimdi Arda ikinci bir olasılığı Can'ı seçsin. Arda Can'ı seçme olasılığı kaç? %40. O zaman hemen şurada Arda Can'ı seçme olasılığı ebe olarak %40. Sonra Can Arda'yı seçecek. Neden? Üçüncü kişi dediğimiz üçüncü kişi Arda olacak. Oradan da kaç geliyor? Can'ın Arda'yı yakalaması. O da %40'mış. Biraz önce öğrendik. O zaman %40 çarpı %40. Biraz önceki işlemin aynısı çocuklar. O da ne olur? %16. Değil mi? Şimdi neyi soruyor? Yani Arda'nın ebe olma olasılığı. O zaman ne yaparız çocuklar? Şu ikisini toplarız. Bu ikisini toplarsak %64 cevabını buluruz. Cevap Denizli.
Evet, bir başka soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.